Değerli konuklar, herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Arsadan daire projelerden bir tanesini daha sizlere sunmak için hazır bulunmaktayım. Bu projemiz İzmir ili içerisinde Menemen ilçesinde Seyrek Mahallesi'nde yer alan arsa üzerinde inşa edilmekte olup bu projenin avantajlarından size bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi villa ve bir artı bir, iki artı bir konseptinde projelerden oluşmaktadır. Karma projedir bu. Ekranda gördüğünüz villanın bodrum katı planı yer almaktadır. Tabii bu planlar tasarım niteliğindedir. Henüz netleşmiş kesin proje değildir. Bunu söyleyeyim baştan. E, müteahhitin isteğine göre bu biraz daha şekillenebilir. Belki daha iyi bir şey de çıkartılabilir, bilmiyorum. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Villanın bodrum katında yaşam alanı şu anda kırk buçuk metrekaresiyle, teras alanında on altı buçuk metrekaresi, yatak odası on üç nokta seksen metrekare. Hemen bir üst katına, zemin katına çıktığımızda ise yatak odalarının on üç seksen ve on dört metre civarında olduğunu görmekteyiz. Tabi bu da bizim için yeterli bir alan. Hepsinde ayrı banyo ve tuvaleti var. Buna ek olarak bir de teras alanımız var. Bu da on beş metrekare. Bir üst kata daha çıktığımızda ise burası da birinci kat oluyor villamızın. Hemen bir tane yatak odamız var, banyomuz var ve bir tane daha yine teras alanımız var. Toplamda villamız net olarak yüz altmış beş nokta seksen beş metrekare süpürülebilir alana sahiptir. Brüt alanımız iki yüz on nokta otuz dört metrekaredir. Ekranda gördüğünüz gibi bir de bunlara ek olarak projemizin içerisinde yer alan bahçe dublekslerimiz var. Bunlar da iki artı bir şeklinde tasarlanmıştır. Bunların da kat planlarını görmektesiniz. Alt katında, yani giriş katında yine bir yaşam alanı ve tuvaletten oluşmakta. Üst katında ise yine iki tane yatak odamız var ve bir e, banyomuz yer almaktadır. Toplam elli dokuz nokta doksan iki metrekare net alanımız var. Brüt alanımız yetmiş üç nokta seksen bir metrekare. Bir diğer tipimiz ise bir artı bir daire şeklindedir. Bunun da planını görmekteyiz. Bunlar tabii bitişik olacağı için diğer simetriyle olan planına baktığımızda yaşam alanı yirmi iki nokta yirmi dokuz, yatak odasının dokuz nokta yirmi üç ve bir tane de banyodan oluştuğunu görmekteyiz. Toplam net alanımız otuz beş metrekare, brüt alanımız ise kırk metrekare civarındadır. Projemiz harita üzerinden baktığımızda e, denize daha yakın bir konumda yer almaktadır. İzmir'in hemen kuzey batısında yer alır e, ve birçok e, yere de ulaşımı kolaydır.
Bunlardan bazılarını ben size aktarmak istiyorum. Ulaşım olarak İzmir Bayraklı merkeze otuz dört kilometre mesafede, Menderes Havalimanı'na altmış bir kilometre, İstanbul'a beş yüz dört kilometre, Ankara'ya altı yüz kilometre, Kuşadası'na yüz yirmi kilometre ve çevre yoluna da altı buçuk kilometre mesafede yer almaktadır arsamız. Ve bu arsalarımızı alırken tapu şeklinde alacağız. Arsa tapularımız e, villa için de ödeyeceğimiz rakam üç buçuk milyon lira, iki artı bir daire için iki milyon iki yüz elli bin lira, bir artı bir daire için bir milyon iki yüz elli bin lira. Tabii bir artı bir daireler daha çok tercih edildiği için e, parasının az olmasından dolayı biraz daha insanların alım gücü daha fazla oluyor bunun. E, yakın zamanda biteceğini ümit ediyorum. Herhalde bitmiş de olabilir, bilmiyorum şu an içerisinde. Tabii bunları almadan önce öncelikle bir kapora bedeli ödüyoruz. Bu kapora bedellerimiz ekranda gördüğünüz bir artı bir daire için yüz bin lira, iki artı bir daire için yüz elli bin ve dört artı bir villamız için de iki yüz bin lira kapora alacaktır. Geri kalan ücretler ne zaman ödenecek? Bunlar da tabii arsa tahsisleri yapılırken, arsa sizin üzerinde kaydedilirken e, geri kalan kısımlar yani Ağustos ayında ödemesi yapılacak ve e, siz arsa sahibi olmuş olacaksınız. Tabii bu aldığınız arsalar kaç metrekaredir derseniz villa için dört yüz altmış dokuz metrekare, iki artı bir daire için iki yüz otuz sekiz metrekare ve bir artı bir daire için yüz otuz metrekare arsa tapusu almış olacaksınız. Vaziyet planda gördüğünüz gibi burası e, biraz düz bir zemin üzerinde değil, eğimli bir e, arsadır. Eğimli olmasından dolayı da e, birbirlerini görmemesi ve önünün açık olması bu önemli bir avantaj olacaktır projemiz için. Tabii projemizde başka neler var derseniz iki adet olimpik yüzme havuzuna sahip, futbol ve basketbol sahasından oluşuyor. Fitness salonunda çocuklar için de oyun parkı alanlarımız mevcuttur. Arsamızın tespitinden sonra ilk başta tanıtım yaptığım gibi bazı planları gördünüz. Tabii bunların hepsi avan proje şeklinde hazırlanmıştır. Müteahhit firmayla görüşmeler tamamlanmış olup kat karşı sözleşmesi hazırlanmıştır. Satın alma işlemi için müracaatta bulunacak diğer ortakların daire tiplerine kapora bedeli alındıktan sonra kalan bakiye de yine dediğim gibi Ağustos ayı içerisinde son haftasına kadar ödemeler yapılıp tapular teslim edilecektir. İnşaat süremiz altı ay. İnşaat e, ruhsatı için süre veriyoruz. Yine burada firmamızla anlaşma neticesinde yirmi dört aya kadar da inşaat faaliyetlerini tamamlamak üzere toplamda e, otuz ay plan olarak planlanmıştır. Tabii her bir ortağımız kendi arsa payını hissesince tapu verilecektir. Tapu işleminin tamamlanmasından sonra müteahhit firmayla kat karşı sözleşmesi yapılacak. Ee, tabii bunlar yapılmadan önce ortaklardan öncelikle muvakatname alacağız. Projenin inşaatı otuz yıllık deneyime sahip olan bir Ankara firması olan Oğuzkan İnşaat tarafından yapılacaktır. Arkadaşlar projemiz gerçekten yatırıma değer, e, almaya değer bir projedir. Kazancınızı daha çok e, artırmak isterseniz böyle bir yatırım size tavsiye etmek istiyorum.
Eğer daha fazla bilgi ve e, detay almak isterseniz tabii e, satın almak için de yine benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki projede tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.